Bugün bizim için çok özel ve çok iyi bir gün. Elazığ maçından sonra bir şey söylemiştim. Eğer biz Galatasaray gibi oynarsak, taraftarımızı arkamıza alırsak, o atmosferi rakibe hissettirdiğimiz zaman, Galatasaray taraftarı arkamızda olduğu müddetçe bu atmosferi tekrar yaşatacağımızı ve Avrupa Fatih'i olduğumuzu tekrardan herkese hatırlatacağımızı, bütün dünyaya hatırlatacağımızı söylemiştim. Biz taraftarımızı ne zaman arkamıza alırsak ve bütünleşirsek beraber hareket ettiğimiz müddetçe neler yapabileceğimizi herkes çok iyi bir şekilde görmüştür. Dün ve bugün bizi yalnız bırakmayan özellikle bu karda, bu kışta, bu kıyamette bizi yalnız bırakmayan taraftarımıza hepsine tek tek şükranlarımızı gönderiyoruz takım olarak. Bizi yalnız bırakmasınlar. Bu yolda beraber yürüyeceğiz kendileriyle beraber. 16'ya kaldığımız için çok mutluyuz. Eğer bu olacak taksa bu olacaksak da Büyük okunursa büyük denizde boğulalım. Biz UAFA takımı değil, şampiyonlarla ligi takımıyız. Biz aslanlar gibi bugüne kadar geldik. İkinci defa üst üste son 16'ya kaldık. Elimizden gelen en iyisini yapmaya da çalışacağız. Biz büyük takımız. Herkese buradan bütün iddianlayanlara da sesleniyorum. Galatasaray bu, bu grubun en önemli takımlarından bir tanesi. Bize şans vermeyenler için de tekrar sesleniyorum. Galatasaray Avrupa Fatih'dir.